Deadlight'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölüm. Çok güzel bir bölüme doğru ilerliyoruz. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok başarılı bir oyun bence de arkadaşlar. Yani hak ediyor bu oyun. Bir sahneye geçelim. yüzde doksan üç, yüzde altı. Çatıla hoş geldin. yüzde doksan üç olmuş avcılar yüzde. Yani buraya geçtik yani ara yeni kanun en son orası. Anladım. Neyse bir devam edelim.
Now's not the time for an old man to walk here alone.
Şimdi buraya yaşlı bir adam için yalnız başına gelme zamanı değil. Keçileri mi kaçırdın?
A screw loose? Let me see that blood.
Bu kana bir bakayım.
Bites?
Isırık, ısırık, ısırık yok mu?
Any bites?
It's not mine.
Benim değil.
It's just as a precaution.
Bu sadece bir önlem.
Precaution.
Önlem. Neler olduğunu biliyorsun.
You know what happens.
Don't come any closer.
It's fine, it's fine.
Sorun yok, sorun yok.
Rat knows.
Fare biliyor. Fare kokuyu alıyor.
Rat smells.
Bana dokunma.
Who the hell are you?
Sen de kimsin be?
Let's go, this place isn't safe.
Gidelim, burası güvenli değil.
Follow me.
Beni takip et. Hadi la iyisin yine kardeşim benim. İşin garip tarafı adam oraya düştü öldü mü ne oldu? Beni takip et dedi de. Mübarek. Anam! Ya abi. Ya arkadaş. Ya vallahi var ya. Ya bismillah ya. Bismillah ya. Bir acele ettiğimizden oluyor. Yavaş yavaş oynasak olmaz. Hop.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Gel bakalım.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Silahlarım farede kaldı. Hadi kardeş gel. Ya kardeşim şu shift'le C T R'li hangi akla hizmet böyle bir şey yaptınız ya? Şu tuş. Ya arkadaş bu oyunda vallahi var ya biraz sıkıntıları var gerçekten arkadaşlar. Mesela E S C'ye basıyorum. Ee, açmıyor görüyorsunuz, kapatıyor kendisi otomatikmen. Vallahi var ya.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Gölgeler tarafından etrafım sarıldı ve tüm silahlarım farede kaldı.
Yani bu tuşa basmak zor arkadaşlar.
That about I'm Harold the Rat, and this is my labyrinth.
Sorun o değil de.
Don't believe your eyes. Even if you don't know where I am, call me when you need me.
Gördüklerine inanma. Nerede olduğunu bilsem bile bana ihtiyacın olduğunda beni ara.
Come on!
Follow my directions until the end.
Buna kadar benim sözümden çıkma. Önce bunu hak etmelisin.
You have to earn the right to finish.
Ya fare vallahi var ya.
And be careful with my creations.
Ve benim eserime dikkat et.
They will kill you if you're not smart.
Eğer akıllı değilsen beni öldürürler. Evet, akıllı olmadığımızı burada öğrenmiş olduk arkadaşlar. Gel la buraya. Şaka gibi ama görünmüyor ki abi. Benim suçum değil ki yani. Görünmüyor. Görünmüyor. Bunu beklemiyordum. Ya kendim heyecanlanıyorum ya.
How the hell do you know my name?
Adımı da nereden biliyorsun?
The rat knows everything.
Fare her şeyi biliyor.
The rat smells everything from down here.
Fare buradaki her şeyin kokusunu alıyor.
I will unravel the mysteries of this land.
Come on!
Günlüğümden kayıp bir sayfa.
Şey yok.
There's no time for questions.
Soru soracak zaman yok. Cevap verecek zaman da yok.
There's no time for answers.
What about you? Why aren't you coming with me?
Rats always have their own path.
Çok güzel öldük ama. Gerçekten. Allah'tan çok şey olmuyor arkadaşlar.
There's no time for questions.
Yani
There's no time for answers.
e, fazla uzak uzağa şey yapmıyor.
What about you? Why aren't you coming with me?
Uzak yoldan başlamamamız güzel.
Rats always have their own path. There's no time for questions. There's no time for answers.
What about you? Why aren't you coming with me?
Rats always have their own paths.
Ama bismillah, daha dokunmadık ya. Daha dokunmadık abi.
There's no time for questions. There's no time for answers.
What about you? Why aren't you coming with me?
Rats always have their own.
Geçeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin, geçeceğiz.
There's no time for questions. There's no time for answers.
What about you? Why aren't you coming with me?
Rats always have their own paths.
Yabancının kimliği. Adı Jili Dahmer. Bunu almadan olmaz. Bu kimlikler önemli. Ha, bu gerçek yaptığım şey. Geçeceğiz arkadaşlar, geçeceğiz. Merak etmeyin. Hepsini geçtiğimiz gibi bu bölümü de geçeceğiz.
Olabilir zorluk yani. Biz de diyoruz ki hiç zor olmasın, hemen geçeyim bitireyim. Kendimi böyle tatmin ediyorum arkadaşlar. Ya abi shift'in altına C T R L koyarsan benim parmağım nasıl buraya basabilir ya? Aa, aa, yapma, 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 yapma. Tam da geçmiştik oysa. Heyecanlanıyoruz arkadaşlar, heyecanlanıyoruz. O yüzden böyle oluyor. <clears throat> Oyuna göre sesimi, o değil de sesim kısılmış ha. Şu yavşaklar gelmese bir affedersiniz ama gelmese geçeceğiz de. Hıh, hıh. İşte bu. Meğerse bir kere zıpla zıplayacakmışız. Biz de hıyarız ya.
Quick, you're doing very well.
Çabuk, çok iyi
The trap door is
Follow the directions.
kapalı buradan.
closed. It has a precarious opening mechanism that I can't manipulate from here.
They'll take you to the end.
Here.
Bu kadar basit ha? Gülüşme. Bakım tünelinde bulduğum şiir kitabından kopan bir parça daha. Bir şiir yazıyor. Gözyaşları yüzüne, gözyaşları yüzümüze, yüzümüze çarpıyor ve hakkımdan gelen bir e, hakkımdan gelen her gözyaşı.
My true guide left this world a long time ago.
Gerçek rehberim bu dünyada zaman ayrıldı. İşte bu.
Did you save my life just to kill me? Is this some kind of test?
Beni öldürmek için mi hayal?
You're doing very well, my friend.
Çok iyi gidiyorsun arkadaşım.
Not everyone gets this far.
Neredeyse mükemmel. Bir de adam yanında çek çekmeyi çek.
It's always difficult to stay on your feet and stay alive.
Ayakta durmak ve hayatta kalmak her zaman zordur.
Even more so these days.
Bugünlerde daha çok zordur.
Wait! I need to find my friends.
Bekle, arkadaşlarımı bulmalıyım. Birisi güvenli noktaya gidilen yolda öldürüldü.
One of them was murdered on the way to the safe point.
Kanalizasyon şehrin altında bir yer. Bu kadar da olmamalıydı, doğru. Birazcık şey yapmış olabilirim. Özür dilerim arkadaşlar.
The walls are full of paintings.
Duvarda hep şekiller var.
They look like symbols to navigate through the labyrinth.
Sanki labirente doğru yolu gönderen simgeler gibi. Yolu gösteren simgeler gibi. Anam az da ölüyordum. Kardeşim büyük ihtimal burayı düzelteceğiz. Yapacağın işi senin. Yapacağın işi senin.
The walls are full of paintings. They look like symbols to navigate through the labyrinth.
Allah var ya. Sıkıntılı bir yer ha. Burası böyleyse diğer bölümleri tahmin edemiyorum arkadaşlar. Benim ben. Özür dilerim. Özür dilerim. Ah. Oh yeah. İşte bu dostum. Hı, çok güzel.
That crazy old man is playing with me.
Güzel. Sonunda. İn kardeşim aşağı.
More of those strange symbols.
Yine şu tuhaf sembol. Neymiş?
More.
Ay, ay. Çok sıkıntılı bir bölüm arkadaşlar.
Farenin ben. Şeye sinir oluyorum. Shift ile C T R L alt alt olduğu için mesela parmakla ikisine basamıyorsunuz arkadaşlar. Shift'e, shift'e mi basıyoruz, şeye mi basıyoruz onu da anlayamadık ki ya. Allah kardeşim.
You want to go back outside?
Geri mi dönmek istiyorsun?
Right now?
Hemen mi?
No, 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 Mister Wayne. Now is not the time.
Hayır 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 hayır. Bay Bey şimdi hiç sırası değil. Suda niye boğuldum be kardeş? Asitli su mu acaba?
You want to go back outside? Right now? No, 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 Mister Wayne.
Hayır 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 Bay Bey şimdi sırası değil.
Now is not the time.
Come on!
Ha pardon. Pardon abi. Pardon.
Good, good. You did it, Mister Wayne.
Are you happy now, you crazy old man?
It's been a long time. A very long time the rats were living down here. Even before the epidemic, you could smell what was going to happen.
Gel hadi. Gel kardeşim.
The rats smelled it. Them, the rats, they were already fleeing, you know?
Onlar fareler çoktan kaçıp gitmişlerdi.
Come with me. It's safe here.
Benimle gel. Burası güvenli.
Evet.
When times change, men must change, Mister Wayne.
Zaman değiştiğinde insanlar da değişmeli. Bay Fare er ya da geç dünyanın sonunun geleceğini biliyordu.
The rat knew the world would end sooner or later, so I built my hideaway here.
Bu yüzden buraya saklandım. Kötü kedi asla fare kapanındaki canlı bir fareye bakmaz.
The evil cat will never look for a live rat in a rat trap.
Güzel bir laf dostum.
Make yourself at home, and don't worry about the smell.
Kendi evimiz, kendi evindeymiş gibi davran ve kokuyu kafana takma.
Rest now. Take what you need.
Şimdi dinlen, neye ihtiyacın varsa al.
Why the hell have you brought me here, crazy old man?
Beni neden buraya getirdin deli moruk?
He should have been back by now.
Şimdiye kadar dönmüş olsaydı şey olmalıydı.
The rat has a son.
Farenin bir oğlu var.
He can leave.
Dışarı çıkabiliyor.
The outside doesn't burn him.
Dışarısı onu yakmıyor. Şimdiye kadar dönmüş olmalıydı. Dönmüş olmalıydı.
He should have been back by now. He should have been back. I know where he is.
Onun nerede olduğunu biliyorum.
He likes to go back to what used to be his home, but now it's nothing more than a pile of ash.
Eskiden evi olan yere gitmeyi seviyor. Ama artık orası sadece bir kül yığınından başka bir şey değil.
The rat smells the danger.
Fare tehlike kokusu alıyor.
You could help me. You could look for him, right, Mister Wayne?
Sen, sen bana yardım edip yardım et.
I already told you I need to find my things.
Fare de sana yardım etsin Bay Fare pek çok şeyi duyar.
He can find where your friends are, maybe even your family.
Arkadaşlarının nerede olduğunu bulabilir. Belki ailenin bile.
Find my son before these men do, and you will know what the rat knows.
Oğlumu o adamlardan önce bul ve fare sana bildiklerini anlatsın.
An eye for an eye, right?
Göz göre, göze göz, tamam mı?
That's fine.
Güzel hayatımı kurtarmana karşılık sana bir borcum var.
I have a debt to pay you for saving my life.
Take what you need before you continue.
Devam etmeden önce neye ihtiyacım var?
Are you hungry, Mister Wayne?
Burada bitiriyorum dostlarım.
Would you like me to prepare you a little rat meat?
Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
No thanks.
Kanalıma abone olursanız sevinirim.
After all of this, I don't have much of an appetite.
Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.